yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları yedinci Ünite Ülkeler Arası Köprüler Sayfa iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz Gelişen Türkiye Etkinlik Soruları ve Cevapları, Gelişen Türkiye Metni Cevapları. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler, yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa iki yüz yedi Cevabı. Ülkemizin dünya üzerindeki konumunun önemini açıklayınız. Cevap: Yurdumuz kurulmuş olduğu coğrafya ve sahip olduğu özellikler ile dünyanın önemli ülkeleri arasındadır. Ülkemiz, Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan Çanakkale ve İstanbul boğazlarına, verimli tarım alanlarına, zengin yeraltı ve yerüstü kaynaklarına, genç, çalışkan bir nüfusa ve hızla gelişen bir ekonomiye sahiptir. Bu özellikler, ülkemizin birçok alanda güçlenmesini sağlamakta ve dünya ülkeleri arasında önemini arttırmaktadır. Ülkemizin bu özelliklerini tehlike olarak gören ülkeler de vardır. Bu ülkeler devletimizin güçlenmesini istememekte ve gelişmemizi engellemeye çalışmaktadır. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa iki yüz sekiz Cevabı. Türkiye'nin ekonomik bölge ve kuruluşlarla ilişkide olmasının bölge ekonomisine ve ülkeler arasındaki işbirliğine katkıları nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Ülkemizin bulunduğu konum ülkemizin uluslararası alanda önemini her geçen gün artırmaktadır. Çünkü ülkemizin bulunduğu bölgede birçok unsur ülkemizi olumlu yönde etkilemektedir. Ülkemiz uluslararası birçok siyasi, askeri, ekonomik ve kültürel amaçlı örgütlere üye olmuş, kuruculuğunu yapmıştır. Bu sayede hem ülkemiz hem de çevre bölgeler ekonomik olarak kalkınmış, zenginleşmişlerdir. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa iki yüz dokuz Cevabı. Harita üzerinde gösterilen D sekiz ülkelerinin isimlerini aşağıdaki numaralandırılmış yerlere yazınız. Cevap: Karadeniz Ekonomik İşbirliği üyesi ülkeleri aşağıdaki haritada işaretli kutucuklara yerleştiriniz. Cevap: yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları yedinci Ünite Ülkeler Arası Köprüler Sayfa iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz Gelişen Türkiye Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.